Değerli İYİ Parti Seçim İşleri Komisyon Başkanım, saygıdeğer İYİ Parti Kahta İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, kıymetli delegasyon, muhterem hanımefendiler, değerli basın mensupları, İYİ Parti Kahta İlçe Teşkilatımızın tertiplediği 3. olağan genel kurul toplantısına katılımınızdan dolayı hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dava arkadaşlarım, İYİ Parti Kahta İlçe Teşkilatımızın 3. Genel Kurulu toplantısı için 26.11.2022 tarihinde çoğunluk sağlanamadığından 27.11.2022 tarihi, yani bugün Kahta ilçemizin olağan genel kurulu toplantısı için çoğunluk aranmaksızın kongremizi başlatıyorum. Değerli dava arkadaşlarım, gündemimizin ikinci maddesi divan teşekkülü. Kahta İlçe Başkanlığı 3. Genel Kurul Toplantısı, Divan Başkanlığı ve katip üyelikleri için önergeyi okuyorum. Aşağıda isimleri yazılı olanlar Divan Başkanlığı ve Divan Katip üyeliklerine önerilmiştir. Gereğini saygılarımla arz ederim. Divan Başkanlığı'na İYİ Parti Seçim İşleri Komisyon Üyesi Sayın Ömer Furkan Dağ Beyefendi, Divan Başkan Vekili Mehmet Murat Koca, Katip üyeliklere Yusuf Akbaş, Ahmet Türk, Hayrettin Özdemir önerilmiştir. Önergeyi teklif edenler: Ramazan Erdem, Uğur Köse, Cemal Demir, Nihat Demiral, Veysi Yılmaz, Fethi Elkan, Şahin Kıran, Mustafa Kantik, Ahmet Düşün, Mehmet Türk tarafından önerilmiştir. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Şimdi Genel Başkanımızın 5 yıl önce yola çıktığında yaşanan süreçleri bir göz önünde bulunduruyorum bu kalabalığı görünce. O dönem seçime giremezsiniz dediler. Hatta dahası parti kuramazsınız dediler ilk etapta. Bu partiyi kurduk. Seçime giremezsiniz dediler. Seçimlere girdik. Başkanlık sistemi bu ülke için bir ihanettir dedik. Ancak bu sistem bu ülkeye getirildi. Ekonomi deseniz hali perişan. Ve Genel Başkanımızı, Sayın Genel Başkanımızı başbakan olarak görmek parlamenter sistemde. Bütün hedefimiz, bütün gayemiz bu. Gündemimizin dördüncü maddesi olan faaliyet raporunu okumak üzere Sayın Ramazan Erdem'i kürsüye davet ediyorum.
İYİ Parti 3. Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözlerime başlamadan önce iki gündür maalesef ülkemize şehit haberleri geliyor. Bu da bizi derinden yaralıyor. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Şehitlerden biri de hemşehrimiz Besnili. Onların ruhuna birer Fatiha okuyalım. Şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Faaliyet raporunu size takdim ediyorum. 29.06.2022 tarihinde İYİ Parti Kahta İlçe Teşkilatı'nı kurmakla görevlendirildim. Bu münasebetle şahsıma gösterilen teveccühe İYİ Parti Genel Başkanı Saygıdeğer Hanımefendi Meral Akşener ve İYİ Parti Adıyaman İl Başkanı Sayın Kenan Doğan Bey'e teşekkür ediyorum. İYİ Parti Kahta İlçe Teşkilatı'nı Teşekkül ettikten hemen sonra İYİ Parti Kahta İlçe Başkanlığı Hizmet Binası'nı faaliyete geçirdim. Kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, meslek odalarını, mahalle muhtarlarını ziyaret ettim. Akabinde üye kayıtlarına başladım ve kısa süre içerisinde 230 üye kaydı gerçekleştirdik ve bu konudaki çalışmalarımız devam etmektedir, saygılarımla. 5 ay önce atanarak çıktığımız bu kutlu yolda Allah kısmet ederse bugün de kıymetli delegelerimizin oyuyla inşallah yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Rabbim bize güvenip bu görevi bize layık gören büyüklerimize karşı bizleri mahcup etmesin. Yolun başında acaba yapabilir miyiz, başarabilir miyiz endişesi taşıyorduk. Ama bugün bu salonu doldurarak bizlere destek veren kıymetli misafirlerimizin desteğini görünce başarıya olan inancımız bir kat daha artmıştır. Şuna eminim ki 20 yıllık iktidarın yarattığı korku ve endişe imparatorluğu olmasaydı eminim ki bir bu kadar daha gönüldaşımız bu salonda bizimle olacaktı. Her ne kadar onlar burada değilseler de kalpleri burada ve bizimle beraber atıyor. Bu 5 aylık süre zarfında 200'ün üzerinde yaptığımız yeni üye kaydı da partimize olan teveccühün bariz bir göstergesidir. İnanıyorum ki üye kayıtlarımız artarak devam edecektir. Ülkemiz yaklaşık 2 yıldır büyük bir ekonomik buhran yaşamaktadır. Yanlış yatırımlar, inatçı ekonomik politikalar ve ülke kaynaklarının hoyratça kullanılması bu sıkıntıların boyutunu giderek artırmaktadır. Para birimimiz günden güne değer kaybetmekte, alım gücü sürekli düşmektedir. Gözlerinin içindeki ışığı kendisinden başka kimsenin görmediği Ekonomi Bakanımız ve hükümet sürekli destek paketleri açıklasalar da yaraya merhem olamıyorlar. Allah'ın izniyle Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendinin liderliğinde liyakatli kadroların desteğiyle iktidara emin adımlarla yürüyen iyi insanlar Beytülmal'a ellerini vicdanlarına koyup Allah korkusunu kalplerinde hissederek sahip çıkacaklar inşallah. Hal böyle olunca da hak, hukuk gözeterek yapılan projeler sayesinde yeniden ekonomik olarak müreffeh bir ülke olacağız Allah'ın izniyle. Bu çürümüşlük sadece ekonomide değil, adalette olsun, dış politikada ve liyakatsız insanların hak etmedikleri makamlara getirilmesi şeklinde sıralayabiliriz. Hazreti Ali'nin dediği gibi kimseyi hak etmediği makama getirmeyin. Nimet onların, vebali sizin boynunuza olur. İYİ Parti iktidarında o vebalin altına girmeden hak edene hak ettiği makama gelecektir. Büyük zorluklar altında kurulan, 5 yıl içinde büyük aşamalar kaydederek bugün oy oranı %20'ler civarında olan İYİ Parti Merkez Sağın Partisi olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir.
Genel Başkanımız gece gündüz demeden ülkeyi karış karış gezmektedir. Bizler de teşkilatlar olarak bu tempoya ayak uydurmak zorundayız. Her platformda 2023 seçimlerinin önemini defaatle anlatan Genel Başkanımızın uyarılarını dikkate alarak çalışacağız inşallah. Buradan tekrar kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı tekrar hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz doğru yolda 6 yıldır yılmadan yürümüşüz ve nihayete doğru emin adımlarla inşallah sonuca ulaşacağız. Demokrasiyi biz önce kendi içimize özümsemekle mükellefiz arkadaşlar. Biz eğer bu ülkeye demokrasiyi getirme iddiasındaysak biz önce kendi içimizde demokrasiyi özümseyeceğiz. Ben inanıyorum ki buradaki her bir arkadaşımız bunu içinde özümsediği için bugün burada. Liyakat esastır. Hazreti Ali'nin de sözüne baktığımız zaman evet liyakat esas almıştır. Biz yaptığımız her işte muhakkak muhakkak liyakate esas almalıyız değerli kardeşler. İş layık olan kişiye verilmelidir.
Hepinizin malumu olduğu üzere 21 yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni AK Parti yönetiyor. Hakikaten memleket kötü yönetiliyor. Yani o kadar kötü yönetiliyor ki insan yani pes bu kadar da olmaz diyecek duruma geliyor. Şimdi seçimler yaklaştı. Seçimler yaklaşırken gerginlik politikalarından nemalanmak için Yunanistan adalarımızı niye işgal ediyor diyor. Önce Allah'a, sonra aklımıza, beynimize, kendimize güveneceğiz. Sonra İYİ Parti'ye. İnşallah bu seçimde bu kadar yanlışlık yapan AK Parti'yi iktidardan indireceğiz. Yerine İYİ Parti iktidar olacak. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Allah'a
Sayın Divan Başkanım, çok kıymetli partimizin ve diğer siyasi partilerin ilçe başkanları, sivil toplum örgütlerinin başkanları, basınımızın Kahta ve Adıyaman içerisinde faaliyette bulunan bütün güzide temsilcileri, çok kıymetli beyefendiler, hanımefendiler, üçüncü Kahta olan kongremize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Tabii gönül ister çok şey anlatmak, Celal Hocam da o gayret içerisindeydi ama zaman kısıtlı sebebiyle ben de çok uzatmayacağım. Sadece şöyle küçücük bir hafızamızı tazeleme adına müsaade ederseniz, 2017'nin 25 Ekim'inden bugüne çok kısacık şöyle bir geçmek istiyorum. Değerli yol arkadaşlarımız, Cesurlar Hareketi olarak başlatılan bu yolun partileşmesinin üzerinden tam 5 yıl geçti. Yapamazsınız dediler, yaptık çok şükür. Partileşemezsiniz dediniz, partileştik. Seçime giremezsiniz dediler, çok şükür onu da başardık. Grup kuramazlar dediler, Rabbimize şükürler olsun onu da başardık. Şimdi bir şey yapacağız. İktidar olamazsınız diyorlar, biz iktidarda olacağız. Hep birlikte bunu göreceğiz inşallah. Bizler İYİ Parti davasında asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz, vazgeçiremezler. Çünkü bizler demokrasinin ayaklar altına alınmasına karşı çıktık. Seyirci kalamıyoruz, kalamazdık. Bizler haksızlığa, hukuksuzluğa karşı susup oturamazdık, oturmayacağız. Bu parti bir kardeşlik hareketidir. Bu parti bir kucaklaşma hareketidir. Senin dilin, senin dilin demedik, demeyeceğiz. Herkes kendi dilinde konuşacak, herkes kendi dilini yaşayacak. Ama biz birlikte olacağız. Hani o şairin dediği gibi, bir ağaç gibi tek başına hür, bir orman gibi kardeşçesine. Asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Tüm olumsuzluklara rağmen ülkede ayrımcılık ve ötekileştirmenin olmadığı bir düzeni mutlak ve mutlak kuracağız. Hatırlayın bu süreci. Öylesine baskılı günler yaşadık ki genel başkanlarımız, genel başkanımız ve yanındakiler meydanlara alınmadı. Yolları kesildi, elektrikleri kestiler, salon vermediler. Gün oldu bir avuç bıraktılar bizi. Gün oldu partiye sığmadık bugünkü gibi. Gün oldu omuz omuza güldük. Gün oldu umutlandık. Gün oldu hüzünlendik. Hatta ihanete uğradık. Ama yılmadık, yılmayacağız. Andolsun ki bir demir yığını gibi ateşlerde yansak da eğilmeyeceğiz. Bükülmeyeceğiz, pes etmeyeceğiz. Zorluk, engel, baskı bıktırmadı bizi, bıktıramayacak. Zorluklardan vazgeçmeyeceğiz. Çünkü zorluklar bizim daha dirençli olmamızı sağladı. O zaman ne yaptık? Zorlukları aştık, yeni zorluklara hazır olacağız. Bütün bu olumsuzluklara rağmen asla ve asla vazgeçmediğimiz bu yolda iktidarın mutlak ve mutlak talibiyiz. Göreceksiniz, o sandık gelecek. Biz bu ülkeyi yönetmeye Tariptik bugün, o gün muktedir olacağız. Çünkü sonunda iyiler kazanacak. İyi insan, bizim bölgede bir laf var değil mi? İyiler iyidir. Evet, iyiler iyidir, vazgeçmeyin, geçmeyeceğiz. Tüm bu duygularla, düşüncelerle, sözü de çok uzatmak istemiyorum. Furkan Başkanım da bana bakıyor. Kongremizi yeniden Kahya'mıza, ilimize, ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Rabbim bizimle olsun, yar ve yardımcımız olsun.
İl Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum.